Selam aleyküm. Arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar kaç saat bu saatte video atmaz. Ben saat on ve beş geçe video atıyorum. Beni görmeyenler için profilimi değiştirdim. Kapatıyorum. Black Kral. Kaybedin nasıl yarım saatte beni kaybet. Aa! Güzel oldu. Adı bundan sonra Black Kralı. Bak Black Kralı ama profili Black'ti. Bak adı Black Kralı ama profilim Kanarya. Çok saçma. Şöyle bir tane oyuna girelim. Bak. Ya git et tamam. E K K'ya ya bir türlü desem E K K'ya gider çöpe giderim ben. Zaten bunu silip yüklüyorum yeter ama ha. Silip yüklüyorum zaten. Siz de böyle ister misiniz yorumlara yazın. Ama yorum olmazsa mecbur yazmayın ya. Ama olmazsa diyorum bak, olursa lütfen yazın. Mesela bak böyle. Ekranda beni görüyor musunuz beyler? Göremezsiniz zaten. Oyun başladı bile. Oo, biz niye tamamladık? Oh my god. Yeah. Ne bak değişti. Aktiviteler ne? Hmm. Hangisini alacağım ben, bunu mu? Devam et. Eee, bizi buraya getirmek için kazık atmışlar. Bizi kazık atmışlar, kazık kazık. Burada ne var? Aa! Ne yapayım ben bunu?
Bu arada geri döndü. Videomuza başlayacağız. Ha, altıncı seviyesindeyiz. Öyle. İyi bir şey verirsin be Gobi. Hocam bu ne? Bir tanesi. Bak. Çok iyi şeyler geldi. Bir milyon bu. Bir milyon iyi de bu kötü bir şey. Olur. Lan aktivitelerde daha ne var? Aa. What the? Acaba neler var? Neler var? O iki tane asker beleş. Şunu yükseltebiliriz istiyoruz. Mega Bavel yok. yüz üç oluyor. yüz üç, yüz dört, yüz bir, yüz dört, yüz bir, yüz üç, yüz doksan. Ooo, en iyisi bu yükseldi burada. Uy. Ya da onu geç. Bu. Uçuyordu canı. Bu. Onun M D O'da bu. Ya bir Allah aşkına. Biz ne yapıyoruz burada? Şunları koy şöyle. Kaç kere olduk? Hey. Hey. O dörtten yükseliyor. Oh my god. What? Aa. Bunu bir kez görsek. Anam. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ayıp olabilir ancak ben ayıp halini söylemiyorum. Tuvaletim geldi. Tuvalet geldi. Tuvalet neyse şunları size bir göstereyim Allah aşkına. Bunu buraya koy, buraya koy, buraya koy, buraya. Buraya koy, buraya koy, buraya koy, buraya koy. Ya oğlum biz neler oluyoruz böyle? Ben bu oyuna niye girdim Allah aşkına? Bilmediğim oyuna girdim. Ha koy şunu. Ne? Anam kakam geliyor vallahi, kaka beni çıkartıyor, yemin ederim kakamı çıkartacağım bunun sonunda. Neyse arkadaş. Burayı çok karanlık olmuş. Size bunu güncellemesini göstermek için böyle bir tane video yaptım. Şimdi çıkalım. Bay bay.